Uyan, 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 uyan. Ne oluyor lan? Bismillahirrahmanirrahim. Kim konuşuyor? Ben konuşuyorum. Alarm. Ha, sen mi? Nasıl? Nasıl konuşuyorsun lan sen? Bismillahirrahmanirrahim. Nasıl konuşuyorsun? E, beni böyle yapmışlar kardeşim, ben nereden bileyim? Ee, neyse kapat. Hayır. Üf. Bir susmadı ya. Ne oluyor ya? Üf, şunları şuraya koyayım. Felix, hadi kalk. Felix. Ne oluyor ya? Tepemde bağırışıyordum. Ya alarm konuşuyor. Nasıl? Evet. Konuşuyorum. Evet. Ha. Nasıl konuşuyorsun? Nasıl? Beni böyle yapmış. Neyse kapat lan. Hayır. Boş ver. Hadi gel giyinelim. Ben her zaman gibi bunu giyeceğim. Ay ben pijamamı giydim, pardon. Ben de bunu giyeyim. Benim biraz bilgisayarda işim var. İşimi bölme. Tamam. Al şu. Kızım. Kızım hadi kalk kızım. Anne lütfen biraz daha uyuyayım. Kızım. Olmaz. Anne bugün cumartesi değil mi? Evet kızım cumartesi. Ee, uyuyayım biraz daha. Olmaz. Erken kalkmam. Ay, yarın okul var. Kalkıp ödevlerini yapman lazım. Ve bugün o kadar da geç yatmak yok. Uf anne tamam ya. Bir uyutmadın ya. Çıkar mısın? Peki hanımefendi. Bıktım ya her gün böyle kalkmaktan. Ne giyeceğim şimdi? Neyse bunu giyeyim ya. Üf, ödevlerimi yapayım zaten az var. Ah. Allah'ım ya. Şimdi öbür bücürde. Ay.
Kızım. Aa kızım uyandın mı sen? Evet anne uyandım. İyi ben de boşuna çıkmışım. Neyse biraz oturayım burada. Sesini duyunca hemen kalktım, yoksa var ya başımda dı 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 konuşacaktı. Neyse şöyle bunu açayım. Bir şeyler. Hemen. Keşke beni de okula götürseler ya. Şu ışıkları da yak şuradan ya. İçim daraldı. Oy geldim şükür üst kata. Ne yapıyorsun? İyiyim. Kız uyandı mı? Uyanmış ya bizden önce. Ne yapıyor? Ben bir bakayım balıma. Balım benim cumcu. <coughs> Bu arada arkadaşlar adı balım değil. Baba balım dedi. O yüzden neyse devam edelim. Aşkım ne yapıyorsun? Resim çiziyorum baba. Resim çiziyorum. Hı, tamam kızım. Bak ne çiziyorum. Güzel olmuş mu? Bakayım. Hmm, çok güzel olmuş kızım. Şimdi boyama zamanı. Ne bırakalım? Mavi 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 mavi. Al kızım. Ay, bir dakika ben bırakayım. Aa. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar o şeyi bırakamıyorum da çok uzun sürmesine ben de videoyu durdurup bırakmak zorunda kaldım. Çok durdurduysam ve aralarda falan işte özür dilerim. Devam edelim. Neyse. Kızım sen çiz resmini. Resim çiziyor ya. Hı, tamam. Ben de biraz bilgisayara bakayım. Hı. Şu ödevi de yaptım mı? Bitiyor ve bitti. Tamam. Şükür ya. Telefonum nerede? Burada mı? Nerede telefonum? Telefonum. Şunu da takayım. Telefonum nerede? Nerede bu? Çantanın içinde mi? Ah buradaymış ya bak. Neyse. Ee, arayayım. Arkadaşımı var. Alo. Ne yapıyorsun? İyiyim. Gelsene bize. Yok kanka gelemem. Yarın okul var. Ya of. Neyse tamam hadi bay. Of. Ne yapacağım? Ne yapacağım? Ne yapacağım? Ne yapacağım? Valla çakacağım şimdi.
Annemin e, odasını karıştıralım. Arkadaşlar siz kesinlikle gerçek hayatta yapmayın böyle şeyler. Hmm. Çok tatlı, bunu alıyorum. Bunu alıyorum, bunu alıyorum, bunu alıyorum. Annem bebek mi ya? Bunları da alayım. Neyse banyoda bir şey yok. Bakayım şuraya. Aba burası da. Bir dakika şu. Bunu da alıyorum. Çok güzel. Çok güzel. <laughs> Tamam. Şimdi bunları nereye koysam? Bunu burada kalsın. Lip balm, lip balm. Anneme de diyeceğim ya. Bir şurada odamı değiştirin diyeceğim ya. Odamın yerini değiştirin diyeceğim ya. Bak küçücük olan. Hiçbir şey sığmıyor. Raf bile koyamıyorum. Her yer cam yani. Neyse ben de biraz telefonumla oynayayım. Hı, gel. Sen çocuğa bak. Ben bilgisayarlarım kalan işlerime bakacağım. Tamam. Kızım ne yapıyorsun? İyiyim anne. Çok sıkıldım. Ne yapabilirim? Git denize gir istersen. Miami yok. Mo Mayom. Hı. Kızım şu çekmecelerde bir yerdedir. Bak kızım burada var. Mayom. Aa görmemiş anne, girebilir miyim? Tabii ki de kızım girebilirsin. Kızım bir dakika bir dakika. Bunlar ne? Bunlar benim odamda değil miydi? Ve bu lip gloss da banyoda değil miydi kızım? Ee, şey anne. Yoksa sen benim odamı mı karıştırdın? Ee, şey anne. Evet. Kızım sen bu sefer kızma çünkü ben sana bunları almıştım. Sana almıştım yani. Cidden mi? Teşekkür ederim. Tamam. Bunları buraya koyalım. Hadi sen de artık Miami'ye girebilirsin. Neyse ben de şurada oturayım ya. Yaşasın be. Ah, çok iyi oldu. Vallahi havuza girmem. Şunu çıkarayım şuraya. Hı, giydim. Çok mutluyum. Havuza gireceğim. Sanki hayatımda ilk defa giriyormuşum gibi. Neyse telefonu da alayım. Anne ben gidiyorum havuza. Tam ha, ha, havuza değil denize pardon. Bize havuz yok ki. Ne tam Hı, geldim. Şuradan ilk bir kahve yapmam lazım. Kahveyi dolduralım şöyle. Şu karamelle ekleyeyim. Aman. Telefonu şuraya bir bırakayım.
Uf, bunun karamel hiç gözükmüyor ki biraz. Ayrıca şey karamel de ekleyeyim. Tamam. Şurada şunu içeyim. Sonra da gidelim. O çok güzel valla tadı. İse artık denize gidebilirim. Telefonumu şuraya bırakayım. Ay telefonum. Neyse o yüzden düzelteyim. Ay. Uuu. Çok güzel. Biraz soğukmuş. Hmm. Ama alıştım. Uhu. Çok eğlenceli. Uhu, çok eğlenceli. Neyse, abartmayalım. Orası eğlenceli. Ah, hava kararmaya başladı. Neyse ben de çıkayım artık. Zaten üşümeye başladım. Ay. Uf, çok soğuktu. Üşüyorum. Anne, üşüyorum. Anne. Ne oluyor kızım? Anne üşüyorum anne. Tamam kızım, o zaman kalın bir şeyler giy. Sana demiştim. Anne hiçbir şey demedik ki. Doğru. Zor. Kızım şunu giy ya. Uf, bulamadım bir şey. Bir de sonra da saat kaç bakayım, bir telefonu var. Ay. Saat sekiz. iki saat yani onda yatağa bakayım. Arada telefonuma bakacağım. Saat onda olduğunda hemen yatağa giriyorsun pijamalarını giyip. Tamam anne, tamam. Ne yapacağım ben de ya? Of, çok sıkıldım. Bir de burada telefonla bir şeyler yapayım. Anne, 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 anne. Çok sıkıldım anne. Bir şeyler oynayalım. Veya gidelim. Nereye kızım gideceğiz? Bilmem. Bir yere gidelim işte. Kızım. Bu havada yani bu saatte nereye gidebilmiş olabiliriz ki? Neredeyse akşam olacak.
Ya hanım doğru söylüyor kadın ya. Ay ka- <laughs> Arkadaşlar kadın dedim yanlışlıkla. <laughs> Pardon. <laughs> Çocuk doğru söylüyor hanım. Bence gidelim bir yere. Bu havada nereye gidebiliriz ama nereye? Düşünürler. Buldum. Alışveriş merkezi. Bu saatte açık mıdır? Açıktır bence. Hmm. İyi tamam ben. Ben ablama haber vereyim. Abla, abla. Ne oldu? Oyun oynayayım diye geldiysen hiç başına heveslenme. <coughs> Boşuna ay, ay. Yok abla. Ee, şey biz alışveriş merkezine gideceğiz, ona haber verdim. Üstüne bir şeyler giyin yani. Tamam. Şey dedi. Kısa kollu giyme dedi. Ya sen kafadan uyduruyorsundur. Evet kızım öyle dedim. İyi tamam anne. Of. Ne giyeceğim ama? Hadi yürü. Üstüme giydim. Tamam ben ne kızıyorsun? Ay ay ya. Kakao pamuk giyeceğim. Ay ne oluyor bismillah. Aa! Ne oluyor? Ee, iyi ben de bunu giyeyim yani dışarı çıkıyoruz sonuçta. Giyeyim. Şunu ben de koyayım. Gözlüğümü takayım. Şöyle. İyi gloss da süreyim. Hı. Çok güzel oldu. Bunu takayım. Hı. E, çok güzel ya. Neyse. Anne ben hazırım. Tamam kızım ben de hazırlanacağım şimdi. Geldi gel. Ben seni seviyorum hadi. Hadi hadi. Şakalaşıyoruz. Ay, gel hadi biz hazırlanalım. Kızım emziğini al. Ay bu ne? Bu ne? Aba, al şunu al. Kızım emziğini al. Teşekkürler anne. Hava çok soğuk. O yüzden sen bunu giy. Ee, ben ne giyeyim? Ben, ben, ben. Ee, ama şu çantayı alacağım. Şunu takacağım. Ee, Ne giyeyim? Kalır bir şey yok. Kızım senin dolabından bakıyorum. Tamam anne. Ne? Bunda da hiçbir şey yok ki. Ne bunu giyeyim? Kızım ben ne giyeyim? Benim telefonum nerede? Telefonum nerede? Telefonum, telefonum, canım, telefonum. Telefonum nerede? Telefonum. Kızım çekil şuradan. Dikilmişsin ağaç gibi. Heh, burada. Gözlüğünü tak, gözlüğünü tak. Bir dakika ya, bu senin gözlüğün. Ay. Aa kızım bu gözlük ne kadar güzelmiş. Neyse. Bir git gidelim. Dur bakayım, orada videoda çekeriz belki. Ya ne videosu ya. Dur dur. Şunu alalım. Çocuklar susar. Orada su yok. Kızım şu bırak şunu bir. Gel. Aa. Hadi gelin. İşte geldik. Hani ben telefon bölümüne gidiyorum. Tamam kardeşini kaybetme sakın. Tamam anne. Merhabalar. Merhabalar. Neyse ben yanına gidiyorum ya. Çok güzel tabletim varmış. Ne oldu kızım? Ee, bey. Ne oldu sana? Yok bir şey. Ne oldu sana? Yok bir şey dedik ya. Ee, o sorunu düzeltip geldim arkadaşlar. E, o yüzden durdurdum mu? Neyse. Hadi gel. Mama anne anne. İyi tamam hadi biraz sonra biz oturalım şurada. Hop. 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 Anne anne ben burada oynayacağım. Tamam kızım. <coughs> Çık. Ya. Yapma ya. Çıkacağız tamam. İçeri. E, ne yapıyorsun ya? Ah. Sen hayırdır ya? Sen hayırdır benim karşıma vuruyorsun? Hayırdır?
Asıl sana ne oluyor ya? Ben şunu tut. Ben. Ne oluyor burada? Benim kızım kayıyordu. Sizin kızınız çekmedi. Ay yürüyün gidin ya. Siz gidin. İlk biz geldik hanımefendi. Ya gel kızım, sizin şeyinize kalmadık biz ya. Ay tövbe estağfurullah. Şeyler var ya. Neyse kızım sen oynamaya devam et. Tamam anne. <laughs> Aa bak şurada banka var. Ben para çekeceğim. Şöyle şöyle gidiyorum. Tamam. Canıma atabilirim. Anne ben şu çiçeklere bakmaya gidiyorum. Tamam kızım. Çok güzel çiçekler var. Annem acaba hangileri ne sever? Şu kendinize bakıyordum. Şey, ben anneler günü için anneme çiçek almak istiyorum. Elimizde şöyle bir çiçek var. Böyle bir çiçek var. Hmm, ben şu sarıyı alabilir miyim acaba? Kaç lira acaba? Kaç lira bu acaba? Bu tam olarak otuz T L. Benim yanımda tam otuz T L vardı. İyi günler. Anneciğim. Efendim. Anneler günü kutlu olsun. Kızım çok güzel. Teşekkür ederim. Neyse artık eve gidelim bence. Anne daha üst katı gezmedik. Doğru. Gelin. Beni unuttunuz. Abone takın. Tamam, teşekkürler.
Tamam. Hı, gelin bakalım. Ee, burada hiçbir şey yok. Bence eve gidelim artık. Doğru söylüyorsunuz. Evet ballarım, bu videodan artık bu kadar olsun. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay. Bay bay.